UEFA Avrupa Ligi'nin dördüncü haftasında Ajax Maccabi Tel Aviv'i konuk etti. Maçı beş sıfır kazanan Ajax puanını on yaptı ve averajla ilk sırada yer aldı. Maccabi Tel Aviv ise henüz puanla tanışamadı. Maçı izlemeye Hollanda'ya giden İsrailli taraftarsa büyük bir provokasyona imza attı. İsrailli taraftarlar bir binada asılı Filistin bayrağını indirdi. Sosyal medyada yer alan görüntülerde bir grup İsrailli taraftar bir binada asılı olan Filistin bayrağını indirdi. Buna tepki gösteren Hollandalı taraftarlarsa İsrailli taraftarlara saldırdı. on kişinin yaralandığını açıklayan İsrail taraftarların Hollanda'dan tahliyesi için iki uçak gönderildiğini belirtti. İsrail Ulusal Güvenlik Konseyi dışarıda bulunan İsraillere İsrail ya da Yahudi sembollerini taşımamaları çağrısında bulundu. Bu arada UEFA Avrupa Ligi'nde Beşiktaş'la İsrail temsilcisi Maccabi Tel Aviv arasında yirmi sekiz Kasım Perşembe günü İstanbul'da oynanması gereken maç U E F A'nın kararıyla tarafsız sahaya alındı. Maçın oynanacağı ülke ve stadyum hafta sonuna kadar belli olması bekleniyor.